Bu Mardin'in çilesi bitmiyor. Biz susarsak kim konuşacak? Bu feryatlar susturulmayacak. Gündeme taşınacak. Günlerdir su yok. Bir gün var, 5 gün yok. Beyaz su borusu dediler. Umut verdiler. Patladı gitti. Patlayan boru değil, milletin sabrıdır. Peki soruyorum. Bu ihaleyi alan kim? Hesap soran kim? Milletin günahı ne? Her gün bir boru patlıyor. Sabır patlıyor. Sesimiz patlamayacak mı? Yorumlara yazın. Bu memleketin sesi kim olacak?
Av heye, ne ceylan heye, însanê nexweş heye, însanê bi buharê dişixule heye, ne av, heyat, av heyat e. Av tune bi heyat jî tune, însanetî jî tune ye. Ya bira li bajarê mezin saetkê avê bigire, bira ceylanê bigire. Wekî tişkî nabêjim avê.
Ev 10 roj em bê av, em bê ceyran, em gijin dura difetisî em mirin, em ji tîna mirin.
Ev îro heftak ev Qiziltepe bê avê, mehella me av lê tineyî, av tine em xwe bişon. Yani kesinlikle riyek ava me tê, heftak ava me tineyî. Yani qey kes tine me xwedî derkev vê sorna me avê hel bike. Yani hew bes em sabrê me tije bû, artık sabredecek bir durumda değiliz. Şu su sıkıntısı halledilsin. Yeter artık, çile çekiyoruz. Her gün 4 saat elektrik yok, sabahtan akşama su yok. Gece 12'de su gelecek, saat 1'e kadar su gelecek. Suyunu yetiştirdin, yetiştirdin. Yetiştiremediysen susuz kaldın bir hafta boyunca. Yeter artık, bu yetkililer bu çileye bir çare bulsunlar artık.
Kur'an em halê xerab dene. Kam jî nizamê çer bikem jî nizan wele. Ne kes avê didime, ne kes halê me dipirse.
Aftine dahro aftine îro nayê em telefon lêxe lêxe cevap nadime.